Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yemeğimi yapmaya başladım arkadaşlar. Önce kabaklarımı şöyle dışlarını kazıyarak temizledim. Şöyle ikiye böleyim ki elimde güzel tutayım. Güzel küp küp, ufak ufak, çok ince, böyle cacık yapar gibi. İri olmasın arkadaşlar, cacıklık olacak şekilde kabaklarımı güzelce doğrayacağım şöyle. Bol soğanlı, yumurtalı, kıymalı, domatesli, biberli güzel bir kabak yemeği yapalım arkadaşlar. Ben kabak alınca dolmasını yaparım ya da bunu yaparım. Başka bir şeyini yapmam, çok severim. Hem hafif hem lezzetli oluyor. Kahvaltıda bile tüketebileceğiniz, çay saatlerine bile ikram edebileceğiniz bir kabak yemeği yapalım arkadaşlar. Şöyle kabaklarımızı, şimdi kabaklar çok güzel, pazarlarda bol. Üzerine sarımsaklı yoğurtla da tüketebilirsiniz. Sadece böyle de yiyebilirsiniz. Şöyle küçük küçük doğradım. Kabaklarımın geri kalan kısmını da doğrayayım arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, kabaklarımı soydum, doğradım pardon. Soğanlarımı da güzelce kıydım. Ocağın başına geçme zamanı geldi. Şöyle soğanlarımı da incecik doğradım. Evet, ocağımın başına geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tenceremi ocağa koydum. Sıvı yağımı alıyorum. Soğanlarımı da üzerine bıraktım. Dondurucudan çıkardığım bir parça kıymayı da şöyle üzerine koydum arkadaşlar. Ben domatesimi, biberimi doğrayana kadar yavaş yavaş burada kavrulsun. Evet arkadaşlar, soğanla kıymamı güzelce kavurdum. Salçamı verme zamanı geldi. Şöyle bir yemek kaşığı salçayı domatesle biber karışık salçam arkadaşlar. İkisi de az kalmış diye birbiriyle karıştırdım. Şöyle domates salçamın kokusu çıksın.
Bir tane biberi, 3 tane ufak domatesim vardı. Onları da güzelce kıydım arkadaşlar. Baharatlarını da vereceğim. Önce tuzunu, şöyle tuzunu verdim. Karabiberini, pul biberimi şöyle bir karıştıracağım. Domatesler altta, biberler kabakların altında bırakacağım arkadaşlar. Hiç karıştırmayacağım. Böyle alttan bunlar sulansın. Kabaklarım da üstte sulansın. Böyle yavaş yavaş bırakacağım. Hiç karıştırmadan güzelce pişireceğiz arkadaşlar. Evet. Şöyle bu şekilde böyle bıraktım. Kapağını örttüm. Altını da kıstım arkadaşlar. Hiç su vermedim. Kendi suyuyla yavaş yavaş yemeğimiz pişsin. Evet arkadaşlar, şöyle bir yemeğimize bakalım. Bakın hiç karıştırmadım. Yavaş yavaş pamuk gibi olmuş. Zaten yarıya kadar inmiş, solmuş. Şöyle alttan üstten bir karıştırayım arkadaşlar. Evet. İster yumurta kırın, isterseniz de böyle yiyebilirsiniz arkadaşlar. Ben yumurta kıracağım. Yumurtalı seviyorum. Evet. Şöyle bir 5 dakika daha karıştırdıktan sonra üsttekiler de alta gelsin. Biraz da şöyle pişsin. Zaten kabağın pişeceğinde ne var? 10 dakikalık işi var kabağın. Biraz da böyle pişsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yemeğim pişti. Şöyle 2 tane yumurtayı kırdım üzerine. Şöyle karıştıracağım. Yumurtası piştikten sonra yemeğim hazırdır arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olursanız, destek verirseniz çok sevinirim. Çok pratik bir yemek oldu. Çok lezzetli. Hem de çok sağlıklı kabak yemeği yaptık arkadaşlar. Beraber kabak kavurmamız pişmiş demektir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.